Kapalı spor salonunda düzenlenen programa Kaymakam Ali Akça, Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş ile binlerce İnegöllü katıldı. Kur'an-ı Kerim tilaveti, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından İnegöl Tarihi Metser ekibi gecenin ruhuna uygun mini konseriyle beğeni topladı. Programın açılış konuşmasını Ensar Vakfı İnegöl Şube Başkanı Fatih Bayram yaptı.
Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun ki Mekke'nin fethini gene birlikte kutlayacağız. Fetih, açmak demektir, buluşturmak demektir. Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden biri de Fettah'tır. Kullarına yardım eden, bütün zorlukları önlerinden açan, iman edenleri kalbini açan demektir. Ve Cenab-ı Hak وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ diye diyerek Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e on bin kişiyle Mekke'nin fethini nasip etmiştir. Ne mutlu ki bize onun yolundan giden ümmetle vefa göstererek onu anma becerisini gösterebildik. Ve zalimin kapkaranlık bulutları dağılarak mazlumun yeniden ümitlerini yeşerten bir hareket başladı. Dünyaya fetih hakim oldu.
Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş ise belediyemiz her hayırlı hizmetin dün de yanındaydı, bugün de yanında, yarın da hep yanında olacak diye konuştu.
İnegöl Belediyesi hangi vakıf, hangi dernek, hangi kuruluş olursa olsun her hayırlı hizmetin dün de yanındaydı, bugün de yanında, yarın da hep yanında olacak. Az önce Fatih kardeşimiz de bahsetti. Geleceğimiz olan yavrularımıza yatırım yapmamız gerekiyor. Onların muhakkak surette okuyup başarılı insanlar olmasını arzu ediyorsunuz. Ama bu memleketin sadece okumuş profesörlere ihtiyacı yok. Tarlada çalışacak çiftçiye de, fabrikada çalışacak işçiye de, velhasıl spor yapacak gence de, farklı farklı alanlarda da türlü türlü ihtiyaçlar var.
Konuşmaların ardından ilahiyat öğrencisi Fatih Yıldız'ın güzel sesiyle ezan okunmasının ardından İnegöllü olan Isparta Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencisi Abdullah Altun'un Kur'an-ı Kerim tilaveti ile katılanları etkiledi.
من ربي والمؤمنون.
İlahiyat öğrencisi Abdullah Altun'un Kur'an okuma tarzı ve sesiyle dünyaca ünlü Kur'an-ı Kerim birincisi Abdurrahman Sadiyen'i anımsattı.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا.
Son olarak Dünya Kur'an-ı Kerim Güzel Okuma Yarışması birincisi Mısırlı Kari Muhammed de okuduğu Kur'an-ı Kerim sureleriyle beğeniyle dinlendi.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Kur'an bülbüllerinin ardından ise sahneye çıkan ilahiyatçı yazar Ömer Döngeloğlu Mekke'nin fethini anlattı.
Ebu Hureyre, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yanındaki kıymetli sahabilerden biridir. Elbette ki Ehl-i Beyt, elbette ki Aşere-i Mübeşşere, elbette ki Hulefâ-i Raşidin, onların faziletleri apayrı. Ama Müslümanlar, ölüp gitmiş insanların avukatı yoktur diye, ahirete göç etmiş salih kulların sahipleri yokmuş gibi davranmayın. Yani Allah aşkına kendi cemaatinizin, tarikatınızın şeyhine dil uzatılınca nasıl tepki veriyorsanız, dünyadaki bütün tarikat şeyhleri, İmam-ı Rabbani Hazretleri de dahil, Abdülkadir Geylani Hazretleri dahil, İmam-ı Şah-ı Nakşibend Hazretleri dahil, bunların hepsini toplasanız hiçbiri bir Ebu Hureyre edemez. Ebu Hureyre Hazretleri Resulullah Aleyhisselam'ın bizzat Ebu Hureyre diye hitap ettiği peygamberin dizinin dibine oturmuş aziz bir sahabidir. Fetih konusunda niye oradan girdim? Fetih şurada başlar. Fetih burada başlar. Yürekler fethedilmediği müddetçe aldığınız toprakların size bir hayrı olmaz. Senin deden Bizans surlarının önüne geldiğinde İstanbul sokaklarında, Konstantiniye sokaklarında Hristiyan ahali İstanbul sokaklarında kardinal külahı görmektense Osmanlı sarığı görmek isteriz dedikleri ruh işte o fethin ruhudur.
Döngeloğlu'nun sohbetinin ardından program İnegöllü ilahi sanatçısı Serhat Palantekin'in Semazenler eşliğindeki ilahi konseriyle sona erdi.
Özledim Resulü Medine'dedir, gidemedim ona hayli senedir. Özledim Resulü Medine'dedir, gidemedim ona hayli senedir. Medine gülleri tane tanedir, al beni yanına ya Resulallah. Medine gülleri tane tanedir, al beni yanına ya Resulallah. Al beni yanına ya Habiballah.